Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi iki tane misafirimiz geldi. Bu misafirler benim vermiş olduğum yavrular arkadaşlar. Büyüdüler, kocaman olup tekrar geri geldiler. Gördüğünüz gibi. Ama benim hani nasıl söyleyeyim size, benden çıkan kazlar, hani büyük olanlar çok ağlayıp zırlarlardı. Bunlar buraya geldi. Arkadaşlar sanki sanırsınız burada büyümüşler. Ha, biraz arada bir hani gitmek ister gibi bir şey var ama ilginçtir, sanki buraya tanıdılar arkadaşlar. Bu hayvanlar. Ahıra da girdiler buraya. Ahıra da girdiler. Tavuklarım da zaten burada. Maşallah yumurta vermeye başladılar onlar da. Horozumuz da Denizli kırması. Öyle bir şey. Güzel ötüyor. Uzun ötüyor biraz. Daha da ferik tarzı bir horoz. Biraz daha büyüyecek herhalde, olgunlaşacak. İşte kazlarımız burada arkadaşlar. Biri dişi, biri erkek. Onu vermiş olduğum kişiler bilmiyordu dişi erkeği. Ben tabi benim elimdeki ırklardan olduğu için beyazı dişi. Direkt sesinden anlayabildim yani dişi olduğunu. Şu anda da tabi buralar daha düzenlenecekti arkadaşlar. Bakın ortadaki havuz. İçine mıcır falan attım. Yani pislikleri attım. Taşlar falan. Üzerine kapatacağım. Bu havuz biraz daha büyüyecek. Burada da kapımız oldu. Gördüğünüz gibi. Güzel de bir kapı yaptık buraya. Şöyle. Buraya kadar boydan boya kapattık. Ta ki şuraya kadar da, hatta ara yere bile kapattık. Yavrular için burası olacak böyle. Buradaki bölme. Güzel bir yer oldu tabii. Olduğunu düşünüyorum. Havuzumuz biraz tadilata ihtiyacı var. Ya kapalı aslında da küçük. Belki de yapmam arkadaşlar. Bu havuz da yeter bu iki kaz için. Fazla kaz almayacağım zaten. Daha çok tavuğa yönelik olacak. Kaz biraz hani kalabalık olunca ister istemez biraz ses yapıyor. Bu arada telefonumun titremesine de kusura bakmayın. Gimbalım arıza yaptı. Teknik servise gidecek. O yüzden biraz titreme yapabilir. Ama dişi kazda biraz boyunda su içerken geri atıyor. Olsun. Yapacak bir şey yok. İnşallah anneden doğan, annenin çıkardığı bir yavru bunlar, yani kazlar. O yüzden gurk olma ihtimali daha yüksek diye düşünüyorum. Gerçi makineden çıkarmış olduğum dişi kazlar da gurka yatmıştı. Onda da eminim. Yani gurka yatmaz gibi bir düşünceniz olmasın. Bu arada da leğeni doldurdum şimdi geçici. Leğenin suyunu hemen bitirmişler yavrularım. Yani gelmiş olduğu yeri görseniz daptar. Yani buranın onda biri kadar bir yer. Küçücük. Şimdi hayvan daha rahat. Zaten gezen bir hayvan her zaman yumurtasını daha iyi verir. Tavuklarda da dahil bu böyledir.
Bakalım arkadaşlar, takipte kalın. Bakalım bu sene yavrulayacaklar mı kazlarımız? Ama kazlarımız hayal meyal hatırlıyor mu burayı bilmiyorum ama hiç ağlayıp zırlamıyor gördüğünüz gibi. Daha önceki kazlarım hani ya da kaz gelen kaz sürekli cırlardı hatırlarsanız diğer videolarımda. Bu kazlar ilginç bir şekilde sanki burayı biliyorlar da ya alışkınmış gibi. Yavrum ya, ana özlemişim ya. İnşallah bana da alışırlar. Alışacağını ümit ediyorum. Bak tavuk da şaşkın şu an. İkisinin ortasında kaldı. Ha, yavrum. İlk baş tavuklar çok korktu tabii. Tavuklar da çok seviyor beni bu arada. Yanımdan hiç ayrılmıyorlar. Pıtı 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 peşimde koşuyorlar böyle. Hayvan hislerine göre hareket edermiş ya arkadaşlar. Herhalde öyle bir şey. Seveni seviyor galiba. Bakalım göreceğiz arkadaşlar kazlarımızı. Takipte kalın. Ve bu tarz videoların da devamı için ve bilgiler için de hani destek vermenizi arz ederim. Beğenerek de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tavuk da halen hastalığı geçmedi ya. Bir tane tavuk var. Halen hasta. Geldi geleli. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Devamı gelecek tabi. Şimdilik hoşça kalın.